Selam kankalar, ben Yeşil Şimşek.
Ben Aqualine.
Ben Capture.
Başta heyecanlı söyleseydin.
Neredeyse kendime yeşil diyecektim.
Ve bugün sizlerle birlikte
Stickman Party oynayacağız.
Hayır, evet. Evet, Stickman Party bu kez ben karıştırdım. Kanalımızın tanıtımında oynadığımız oyun. Kardeşimin en sonunda duvara ateş edip de merminin ona geri sektiği oyun. Neyse, hadi bakalım. Evet, ilk olarak bir tane seç.
Tamam.
Evet, Vahşi Batı. Vahşi Batı'da böyle bir tane platformun etrafında dönüyoruz ve birbirimize ateş ediyoruz. Ortada da engeller var. Engelleri çarparsa engeller yok oluyor. Hedef...
Mermiler engellere çarparsa.
Yanlış mı söyledim?
Mermiler engellere çarpınca bizi sekmiyor ama.
Ne? Evet, sekmiyor. İyi ki de sekmiyor.
Seçen kişi söylesin.
Ha?
Seçen kişi söylesin.
Tamam. Seçen kişi anlatsın.
Böyle çitler var.
Tamam hadi. Diğeri tamam ya. O kadar da ayrıntıya inme.
Bunlar var.
Ayrıntı demedik. Özet geç. Bir tane daha seç.
Ha.
Özetini geçtik biz. Renk değiştir. Anlat bakalım.
Tamam.
Tamam, bu kadar.
<laughs> Hadi anlat bakalım. Unuttun mu yoksa?
Ha, bir tane daha olacak.
Dur. Neyse, renk değiştirdi. Blokların üstünden geçiyoruz. Üstünden geçtiğimiz blok kendi rengimiz oluyor. Ve hedefimiz kendi rengimizi
Daha çok yapma.
olabildiğince yükseğe çıkartmak. Yani olabildiğince fazla renk yapmak etraf. Üçüncüsünü de seç bakalım kardeşim.
Tamam. Kestim.
Hızlı tekneler. Böyle butonlar oluyor. Butonlara basarak en sona ulaşmaya çalışıyoruz. Oyun çok basit ve kısa.
İlk ulaşan kazanıyor.
Basit ve kısa, evet. Şimdi sıra Cat Girl'de.
Cat girl.
Evet. Cadı yılanı. Cadı yılanında Slitherio'ya benziyor ama biraz değişik.
Hı hı.
Cadı yılanında etrafta böyle geziyorsunuz. Yıldızlar çıkıyor. Yıldızları alıyorsunuz ve arkanızdaki duman daha da büyüyor. Sonra bir rakip eğer o dumana çarparsa yanıyor.
Evet.
Ve daha oynayamıyor. Bütün oyunlar öyle.
Çim biçme makinesi.
Dur dur.
Çim biçme makinesi.
Hadi bakalım anlat Cat Girl.
Çim biçme makinesinde bir sürü çimler var. O çimlerin üstüne gidiyoruz ve çimleri kazıyoruz. Bazılarının içinden yıldız puan çıkıyor.
Puan çıkıyor.
Aynen. Yıldız tarzı şeyler çıkıyor. Onlar da bize puan kazandırıyor. En çok toplayan kazanıyor.
Altıncı oyunu da seç Cat Girl.
Şeker avı. Şeker avı Cadılar Bayramı'na benziyor. Yere şekerler düşüyor. Onları topluyorsunuz ama yerde bazen bombalar oluyor. Onları toplayanın da puanı düşüyor.
Rastgele şekerler oluşuyor. En çok şeker toplayan kazanıyor.
Bu bombalar geldiğimizde de bildiğim kadarıyla hem karakter olduğu yerde duruyor hem de puan azalıyor. Evet, şimdi seçme sırası bende. İlk olarak Ninja Savaşçı'yı seçiyorum.
Ninja Savaşçı'yı anlat bakalım.
Tamam. İki tane modu var. Işın kılıçlı modu var. Bir de yumruk atma modu var. Işın kılıcı modunda ışın kılıcı bu arada uçuyormuşsunuz gibi oluyor.
Evet.
Oradan oraya gidiyorsunuz. Işın kılıcı rakibe değdiğinde rakibin canı gidiyor. Öbüründe de tekme tokat atıyor.
Ayağınızda deyince ama da.
Ayak deyince de oluyor, evet. Diğer modda da el ve ayak deyince can götürüyor ve ara sıra iki modda da ara sıra
Can gidiyor.
Özel güçler falan geliyor.
ninja yıldızlar çıkıyor. Özel güçler gelmiyor.
Ninja yıldızları falan.
Ninja yıldızlar çıkıyor.
Başka şey de çıkıyor.
Yok, başka şeyler çıkmıyor. Sadece ninja yıldızları.
Ve etrafa gidiyor.
Ona geldiğinizde etrafa bir sürü ninja yıldızı saçılıyor. Sonraki oyun bakalım. Patlayıcı mücadele. Patlayıcı mücadelede böyle bir sürü blok oluyor. Her bloğun üstünde kafatası işareti oluyor. Ve bazı bloklar zamanla kırmızı oluyor. Kırmızı blokların üstünde durursak yanıyoruz. Renkli olmayan, renksiz, solgun olan bloklara gidersek ama hayır, onlar patlamıyor.
Kil oluyoruz. <laughs>
He. <laughs> Kırmızı olanlar patlatıyor.
Yok patlıyor.
Kırmızı olanlar patlatıyor. Solgun renkli olanlar da üstüne çıkınca bizi hayatta tutuyor. Evet, son oyunu da seçiyorum. Bayağı uzattık özet geçmeyi. Her neyse.
Tam olarak 4 dakika olmuş.
Hayaletler. Bir tane hayalet oluyor. O hayaleti de o hayalette herkesin işini bitirmeye çalışıyor. Sona kalan kişi kazanıyor hayalette.
Bu arada hayalet olan kişiler de diğer arkadaşlarını hayalet yapmaya çalışıyor.
Evet. İlk hayalette oyun kendisi hareket ettiriyor.
Bu oyunu anlatmıştık zaten. Yeşil Şimşek anlatmıştı.
Hı. Ben anlatmıştım. O sırada seçenin anlatacağı kuralını da yapmamıştık. Evet, kazanan Cat Girl oldu. 43 sende var, bende var, sende var. Da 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 şarkı uydurdum. Öyle bir şarkı varsa yorumlara yazın lütfen. Ya ben salladım az önce. Onu söyleyeyim.
Ama sallanmamış da olabilir.
Aha.
Aha, bu
Renk değiştirme işte.
daha demin oynadığımızın farklısı.
Vıy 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 vıy.
Wiku wiku.
Demin bunu oynamadık ki.
Oynadık ya.
Hayır.
Ya basamıyorum. Niye benim joystick'im gitmiyor?
Ne bileyim, ara sıra benimki de donuyor.
Ama benimki çok dondu.
Ya sürekli donuyor niyeyse.
Allah.
Ya.
Ha, bunda hedef yalnız boyamak değil. Bakın puanları al. Ha, bakın şimdi yıldızları alıyorsunuz. Kendi etrafındaki renkleri puana çeviriyor. İki tane modu vardı. Biz bu modu bilmiyorduk. Diğer modda sadece üstünden geçiyorduk. Oluyordu. Bunda füze de ateşliyorduk. Rakiplerimizi durduruyorduk. Bir de yıldız etrafındaki kendi puanlarımızı bize puan olarak ve kendi renklerimizi puan olarak bize veriyor. Evet. Bunu zaten çok uyduruk mu diyeyim ne diyeyim işte. O kadar da güzel bir şey değil.
Her yerde var.
Ya yine mi cat girl?
Ya dur, ne kadar bereketli.
Ne ketmişsin ya? Ne ketmişsin? Ve az önce nazar boncuğu elimden düştü.
<laughs> Bana gel.
Hay, sana geldi evet.
Ya.
Şimdi de kardeşime geldi. Yeşil fener diyecektim.
Çünkü o bir yeşil fener.
<laughs> Çok basit oldu benim için.
Hemen de öldüm.
<laughs> 26 bende var. <laughs>
Bebek gibi ağlıyorum.
Fortnite dansı. Ha, çim biçiyorum.
İşte şimdi oyunu daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, yıldız değil güneş.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bugün de bir oyun seçeceğiz. O oyunu bulan kişinin kanalına abone olacağız.
Ya Cat Girl o kadar uzaklaştırma, joystick'in içinde tut parmağını. Dışarı çıkınca. Joystick'ten birazcık dışarı çıkınca diğerlerininkine kayıyor. Ya senin yüzünden kıpırdayım.
Ama benimkisi de donuyor. Birisi benimkisini de donduruyor.
Ya yok artık ya.
Aha.
Bence yeşil fener bizimkisini donduruyor.
Yeşil fener mi?
<laughs>
<laughs> Yeşil şimşek tek başına olduğu için ona bir şey olmadı.
Neyse en azından ikinci olduk. Konularını geçeceğiz.
Ay geçer geç. Bu ne her şeker.
Aa cadılar vardı ya.
Şeker bayramı. <laughs>
Onu sandım.
Yok, 10.000 kez daha olacak.
Ha işte bomba bomba. Bombayı topluyordun. Yanındakiler de patlatıyor. Patlamak istemiyorum. Patlamak için çok patlayamam ben. Ben çok yakışıklıyım. Patlayamam ben. Ay yakışıklı gözüküyor. Neyse. Bomba merhaba. Patlayacak mı? Hep korktum mu? Hep korktum mu? Korktum mu? Korktum mu?
Tövbe tövbe.
Patlamış.
Ya.
910 nedir?
Ne?
910 nedir?
910 bir sayıdır. 1000'den 90 eksi.
Sağ ol, bilmiyoruz.
<laughs> Ne vuruyor ya?
Ulan anneme seni keserim.
Ya yumruklusunu istemiyordum.
Ha!
Kılıçlısı daha iyi oluyor aynen.
Gitti yeşil fener. Ay yeşil fener dedim yine.
<laughs>
Yeşil fenerciler yakında sinemalar.
Tekme atacağım ben sana. Wow!
Yeşil fenerciler.
Oh! Nasıl sıyırmayı başardın sen?
Hep yeşil fener diyenler.
Ha! Hebele hübele.
Şübele dübele.
Hebele hübele bla bla anlamına geliyor.
Ulan hadi gelsene ya.
Anacığım, anacığım. Neyse boş ver. Vuramadım. Ya kaldım burada. Ya bir alamadı.
Bir işe yaramadı.
Bir de bu oyunda ayağınız ve eliniz, burada ayağınız ve eliniz deyince beyaz oluyorsunuz bir de.
Kontrol çok zor.
Sonra mavisiniz mavi renginize yine oluyorsunuz. Sarıysanız yine sarı oluyorsunuz.
Bu oyunu seviyorum ya.
Aynen. Hep ben kazanıyorum çünkü. <laughs>
Ne alakası var be? Aynen benim canım daha az. Ya! Can kalmadı.
Normalde burada can da çıkıyordu sanki.
Evet ya, neden çıkmadı?
Ya bir dakika, benim gözüm oynamadı.
Ya can neden çıkmıyor? Cansız kaldım.
Sanki canlı değil.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Abim bir canlı değil. Abim bir uzaylı. O yüzden.
Uzaylılar da canlı.
Ya insan.
30 artı 31 bende var, sende yok. Yetkiyor. Vah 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 vah. Neden? Hiçbir sebebi yok.
Huya huya bu geliyor.
Ne pırtı? Ha, bu da patlayıcı mücadele.
Anam renkli renk şeyi sandım.
Ya çekil.
İtmek yok.
Ya itme o zaman.
Joystick'im oynamıyor. Joystick mi oynamıyor acaba neden?
Ya çekil. Oo gittik.
Ama sen ittin, bu haksızlık.
Hayır sen de beni itmiştin, o yüzden ittim.
Ya neyse boş verin.
Sen beni itiyordun, ben de orada kalmak için itiyordum seni.
Ama ölmedin sonuçta.
Evet canım, hayatta kalmak için var. Evet son tur şimdi. Son turu ne seçmiştik?
Hı hı. Hatırlamıyorum.
Ben de. Öcü seçmişiz.
Kim seçti bunu?
Ve
Ne oldu acaba? Joystick hareket etmiyor. Ne?
Benimki de hareket etmiyor.
tövbe.
Aa! Biliyordum. Biliyordum. 21 oldu ya.
Ben kazandım ama benim puanım daha fazlaydı zaten.
Son tur olduğuna emin misiniz dedim ya son tur. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinize İyi günler.
<laughs> Arkadaşlar ve bir dakika.
Video like atmayı unutmayın.
Lütfen, lütfen arkadaşlar bakın. Bu koronavirüs günleri <laughs> dışarı çıkmayın arkadaşlar.
Abone olun.
<laughs> Ama videoyu taktınız ya susmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sakın dislike atmayın. Yorumlara da seçtiğimiz oyunu bulmaya çalışın. Yorumlara yazın. Çok saçma bir şey oldu ama.
Bu arada anlamayanlar için söyleyeyim. Böyle her oyunda biz bir tane oyun ismi seçiyoruz. O oyun ismini yorumlara yazanın kanalına abone oluyoruz. Eğer kanalınız yoksa o zaman da kalp bırakırız yorumunuza. Ya da kanalınız varsa hem kanalınıza abone oluruz hem de illaki kalp atarız. Bugün seçtiğimiz oyun nokta nokta söylemek istemiyorum.
Kanalımız yok.
Çünkü söylersek anlamı kalmıyor.
Evet.
Tamam.
Yarın söyleyeceğiz. Yarın.
Ha, bu arada bizim kanalımızın tanıtım videosu için de geçerliydi.
Evet, tanıtım videosunda seçtiğimiz oyun Hungry Shark.
Evet, hangi şarttı? Ve bir sonraki videomuzda hangi şarkı olacak zaten? Bugün seçtiğimiz